Hocam siz demin değindiniz feda sezon diye. Oradan devam edeyim. Avrupa'da birçok kulüpte, henüz Türkiye'de şahit olmadık buna. Hem teknik adam, hem profesyonel çalışan, hem de futbolcularda birçok kulüpte maaş indirimi, maaş ertelemesi gerçekleşti. Muhakkak Türkiye'de de kulüplerin e, böyle bir talepte bulunduğunu biz tahmin ediyoruz. E, bunun için neler söyleyeceksiniz? E, sen, sizce hem teknik adamlar hem futbolcular bu süreçte bu fedakarlıkları yapmalılar mı?
Tabii ki yani baktığınız zaman şimdi Fransa'dan da bir örnek verebilirim. Neymar'ı söylediğiniz gibi veya, e, yani şöyle söyleyelim, e, neredeyse bir futbolcunun e, eğer böyle devam etmiş olsa bu kriz döneminde e, Paris Saint-Germain'de yani e, yüzde elliye kadar e, maaşından fedakarlık yapmak durumunda olduğunu e, konuşuluyor ve karar da getirilecek diye düşünüyorum. E, tabii ki herkes burada e, kulüplerin en, e, elinde sonunda e, fedakarlıklar yapmak durumunda, çünkü hesap belli, her şey belli yani. Kulübünüzü mü kaybedeceksiniz yani? Kulübe mi e, bu kadar? Hangi kulüpler bunları çok iyi derecede hesaplamaları gerekiyor. Bunları da tabii futbolcuların önüne ve teknik adamın önüne gelecektir. Ama e, tabii ki herkes burada e, bir kariyer planlamasını yapmıştır, e, emeği vardır, doğrudur. Ama e, bu afet diyelim yani bu durumun içerisinde e, kulüplerin de düzgün bir şekilde çıkmaları açısından önemli. Çünkü şunu da unutmayalım, e, bizim ekmeğimizi veren de kulüplerdir.